Okulların açılmasına az bir süre kala Ticaret Bakanlığı'nca tüketicilerin sağlık ve güvenlikleri ile ekonomik çıkarlarının korunması amacıyla ülke çapında kırtasiye ve okul ürününe yönelik denetimler gerçekleştiriliyor. Bu kapsamda Ankara'da bir alışveriş merkezinde bulunan kırtasiye dükkanında da denetim yapan ekipler fiyat, etiket ve ürün güvenliğini inceledi. Denetimde ürünlerin etiket fiyatı ile kasa fiyatı arasında fark bulunup bulunmadığına, etiketlerdeki ürün fiyatının son değişim tarihi ile önceki fiyatına bakıldı. Denetimlerde çocuklar için üretilmiş kırtasiye ürünleri de incelendi. Ayrıca denetimler sonucunda güvensiz bulunan ürünlerin bilgileri güvensizürün.ticaret.gov.tr adresinden erişilebilen Güvensiz Ürün Bilgi Sistemi aracılığıyla tüketicilerle paylaşılacak. Güvensiz ürünlerin piyasaya arzı yasaklanarak toplatılması sağlanacak ve bu ürünlerin imalatçı ve ithalatçılarına idari para cezası uygulanacak.
Ürün fiyatı yazıyor. Etiket uygun. Yazıyor.
Peki aldığınız ürünlerin raf fiyat